Dedelerimizin giydiği, hatta birçok ölçüde çuval bağlanmış vaziyette ayaklarına iplerle sarılı. Onlardan ayakkabı yapmışlar. İngilizler de bunun bu zaafını, Türk'ün bu ayakkabı zafiyetini görmüşler. Bu çivileri yapmışlar.
Batsın diye
Öyle bir çivi ki bunlar, dört bir tarafı kancalı, her bir tarafında ayrı zehir var, panzehir. Bal mumuyla tutturulmuş ve yukarıdan bunu uçaklarla on binlercesini atıyorlar cephe gerimize. Bir ayrı özelliği de nasıl düşerse düşsün, şöyle biraz açalım, havadan yere mutlaka bir ucu hep havada kalacak seviyede. Hiç yatay durma şansı yok. Nasıl düşerse böyle de düşse havada, böyle de düşse havada. Askerimiz hücuma kalktığında veya geri çekildiği zaman basıyor bunlara. Şurada bir basılmışı var bakın, delik. Tabandan giriyor zehirli çivi. Anında zehir kana karışıyor. Bacak hemen kangren oluyor. Ölmemesi için, en azından hayatını kurtarmak için o bacak orada testereyle kesiliyor. Kızgın ateşle dağlanıp bağlanıyor çuval. Aşağı yukarı 3-4 saat sonra o acıyla birlikte o tek bacaklı askerimiz sığınakta gene savaşa devam ediyor. Ve biz İngilizlere bunun bir savaş suçu olduğunu, bir insanlık suçu olduğunu belirtiyoruz. Onlardan da cevap geliyor. Doğrudur. Bu bir insanlık suçu, savaş suçu ama Türkler insan sayılabilir mi diyorlar. Şimdi bu çivi sayesinde 12 bine yakın bir tek bacaklı ordumuz oluşmuş. Aynı çiviyi Amerikalılar Vietnam Savaşı'nda Vietnam çivisi adı altında kullanmışlar. Çok daha kuvvetli bir zehirle yakın tarihimizde. Onlar bacakla da kurtaramamış 30 bine yakın bir Vietnam ölüsü söz konusu olmuş. Çivinin menşei, bulunuş ölçüsü de ta Roma devrine dayanıyor. Romalı asilzadeler evlerinin etrafına bunlardan serperek vahşi hayvanlardan evlerini koruma güdüsüyle yapmışlar bunu. Ta Roma devrinden geliyor.
İngilizler de bize kullanmış.
Evet.
Bize öğrenmiş.